Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni güncelleme notlarını anlatacağım. Buff'lar, nerf'ler, yeni kostümler, yeni özellikler. Çok iyi bir video olmadı. Çok önemli şeyler yok çünkü etkinlik açısından. Buff'lar, nerf'ler ve birkaç özellikten bahsedeceğim. Saat 12.30, sabah 6.30'da işe gideceğim. O yüzden hepinize iyi seyirler diliyorum. Terizla'dan başlıyoruz. TERİZLA buff yedi arkadaşlar. Ultisinin bekleme süresi düşürüldü. İkinci seviyede 45 saniye iken artık 42 saniye olacak. Üçüncü seviyede 42 saniye iken artık 36 saniye olacak. Daha sonra ultisinin yavaşlatma etkisi %20'den %30'a çıkarıldı. Toplamda 2 tane buff yedi Terizla'nın ultisi. Martis'in ilk yeteneği buff yedi arkadaşlar. Bekleme süresi düşürüldü. Bakın ilk seviyede 10 saniyeymiş, artık 8 saniye olacak. Son seviyede 7 saniyeymiş, artık 6 saniye olacak Martis'in ilk yeteneğinin bekleme süresi. Alice'in pasifi buff yedi arkadaşlar. Bekleme süresinde azalma veriyordu %10 ve 10 büyü can çalma, %40'da hareket hızı veriyordu. Bu şu anki hali. Yeni haliyle ise 10 bekleme süresinde azalma, %15 kalkan ve HP yenileme veriyor. Kalkan dediği Athena çıkıyorsun ya kral. Onun kalkanı %15 daha fazla olacak Alice'te. Zaten rolde tank büyücü oldu. Ve %40 da hareket hızı. Hem HP yenilemesi hem de itemlerden aldığı kalkan %15 oranında artacak artık. Alice'in ilk yeteneği de buff yedi arkadaşlar. Her seviyede mana tüketimi 40 düşürüldü. Eskisine göre daha az mana tüketecek ilk yeteneği. Kupanın da canında düzenleme yapıldı arkadaşlar. Şu anda orijinal sunucuda kupanın canı 700 artı Popol'ün canının %120'si iken yeni haliyle 1200 artı Popol'ün canının %100 olacak. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tank kasarsan eskiden çok fazla can olurken yeni haliyle daha az can olacak. Ama ADC'ye gidersen çok fazla seni ırgalamayacak kral. Eskisi gibi olacak yine. Ama dediğim gibi midde destek olarak oynayacaksan eskisine göre nerf yemiş olacak Popol. Atlas nerf yedi arkadaşlar. İkinci yeteneğiyle ultisini komboladığınızdaki stun süresi 12'de 1'ine düşürüldü. Neredeyse yok yani. Artık stun atmayacak. Nasıl yani? Bakın şimdi. Şu şekilde gittiğinizde bunun ikisi birleştiğinde 1.2 saniye boyunca stun atıyor. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Yalnız bak böyle gidiyorsun ya. Burada ultiye basıp kaldırıyorsun ya. Burada da 1.2 saniye boyunca stun atıyor. Normalde. Yeni haliyle artık sadece 0.1 saniye boyunca, yani 12'de 1 süresinde, zaten altta da yazıyor arkadaşlar. Bakın bak böyle de 1.2 saniye stun atıyordu. Onu kaldırdı neredeyse. Artık stun olmayacak ultisiyle komboladığınızda.
Uranüs'ün ikinci yeteneği de nerf yedi arkadaşlar. Aldığı kalkan düşürüldü. Eskisine göre daha az kalkan verecek. Bakın ilk seviyede 400'müş, artık 300 olacak. Son seviyede 1000'miş, artık 750 olacak. Bayağı bir düşürmüşler gördüğünüz gibi ikinci yeteneğinin kalkan bonusunu. Uranüs'ün ultisi de nerf yedi arkadaşlar. Her seviyede can yenilemesi %50 iken artık %30'dan başlayıp %50'ye gidecek. Yani birinci seviyede %30, ikinci de %40, üçüncü seviyede de %50 olacak. Yani oyun başında nerf yemiş oldu Uranüs'ün ultisi. Rabi'nin pasifinde yeni bir düzenleme yapıldı. Fiziksel ve büyü direncini biliyorsunuz kısa bir süreliğine arttırıyordu Rabi'nin pasifi. Bunun çarpan değerleri değiştirildi. Bakın 22 artı kahramanın seviyesi çarpı 2 halindeydi şu anki haliyle. Yeni haliyle 9 artı kahramanın seviyesi çarpı 8 olacak. Bana sorarsanız yeni haliyle buff yemiş arkadaşlar Rabi'nin pasifi. Rabi'nin birinci yeteneğinde de düzenleme yapıldı arkadaşlar. Bekleme süresi düşürüldü. Her seviyede artık 4 saniye olacak ilk yeteneğinin. Yalnız hasar olarak da fiziksel saldırı bonusu düşürüldü arkadaşlar. 90'dan 65'e çekilmiş gördüğünüz gibi. Sarıyla olan şu anki hali, kırmızıyla olan yeni hali. Kıyamet kanatlarında nerf yedi arkadaşlar. HP değeriniz %40'ın altına düştüğünde %50 hasar düşürme özelliği vardı. Bu özelliği %40'a düştü. Artık daha az hasar düşürecek. Ve can çalma özelliği %30 arttırırken bu özelliği de %40'a çıkarıldı. Daha fazla can çalacak. Yeteneğin hani bu şeyin dolma süresi de 50 saniyeden 60 saniyeye çıkarıldı. Yani tanklara göre daha kötü bir item olmuş. Can çalan hero'lar için eskisine göre daha iyi olmuş diyebiliriz. Parlayan asa nerf yedi arkadaşlar. Rakibi belirli bir süre vurduktan sonra rakip yanıyordu biliyorsunuz. Ve %2,5 2,5 hasar vuruyordu. Bu özelliği %2'ye düşürüldü. Yani eskisine göre daha az yakacak parlayan. Barts'ın ultisinde çok büyük değişiklik yapıldı. Artık Barts'ın ultisine kim çarparsa direkt stun yiyor arkadaşlar. 1.2 saniye boyunca stun yiyor. Bir de efektlerini değiştirmişler. Bakın mesela şu geriye attıran roketi. Ayrıca buna da stun eklenmiş gördüğünüz gibi. Yani biraz da olsa böyle adamı kitliyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Ultisindeki değişikliği göstereyim. Bakın şimdi. Adam nerede olursa olsun. Bak. Direkt içinden veya dışından ilk vuran stun yiyor. Bak şöyle şuradan devriye botu koyayım arkadaşlar. Bak.
Gittiler. Hepsi de stun yedi. Daha sonra burayı açıyorum. Şuradan devreye botu koyuyorum. Bak. Bunlar da gidiyor, stun yiyor. Görüyor musun kral? Nerede olduğunun önemi yok. Duvarına çarpsın yeter. Bak adam da bana attı. Gördün mü? Bu arada 12 kırmızı, benimki sarı oluyor arkadaşlar. Düşmanda da varsa 12 kırmızı oluyor gördüğünüz gibi. Tekrar şunu bir kere daha göstereyim. Bak şöyle. Feni gibi kahramanları bitire. Adam Feni ile gezerken, ip atarken sen bunu bir atsan direkt duvarına yapışacak, sümük gibi kalacak arkadaşlar. 1.2 saniye boyunca direkt stun atıyor. Gördüğünüz gibi duvara çarpanlara. Bir kereliğe mahsus, tamam mı? Bir kere stun. Artık marketten yeni bir kahraman satın aldığınızda en az 2 maç kulüp veya klasik modda oynamak zorundasınız. Diğer türlü sıralı modlara giremeyeceksiniz yeni aldığınız kahramanlarla. Bazı itemlerin görünümlerinde de değişiklik yapılacak arkadaşlar. Zaten ekranda görüyorsunuz. Bakın yeni hali ve eski halleri gözüküyor. Bana sorarsanız saçma olmuş. Zaten düzgündü. Yani iyice çocuk oyununa döndürmüşler yeni hali. Artık Mistik Ligi'nde de yıldız koruma puanı verecek. Biliyorsunuz efsane, epik, usta, büyük usta bu liglerde takımınızda AFK olunca veya işte iyi oynayıp da maçı kaybettiğinizde size yıldız koruma puanı veriyordu. Bu puan %100 olduğunda bir maç kaybettiğinizde puanınız gitmiyordu. O sistem Mistik Ligi'nde de olacak artık. Yani artık Mistik'te de belli bir işte takımınızda AFK olduğunda veya feeder olduğunda size 60 civarı puan veriyor. Daha sonra işte 100 olduğunda da Mistik'te yıldızınız gitmeyecek arkadaşlar. Yeni sistemle. Peki kral, bunlardan hangisi orijinal sunucuya ilk gelecek kahraman? Aslında daha önceden söylemiştim. Arkadaşlar Khaled 31 Temmuz'da 3 günlük deneme kartını size verecek. Bunu yani orijinal sunucuda 3 günlük deneme kartını 31 Temmuz'da alabileceksiniz. Daha sonra 6 Ağustos'ta ise markette 32.000 Battle Point'e satılacak. Tamam mı? Khaled'den sonra Benedetta gelecek. Bu kahraman. Ulan sesim kısıldı var ya anlata anlata. Evet, bu kahraman gelecek arkadaşlar. Bu da ne zaman gelir dersen abi Ağustos'un sonuna doğru bu da gelir. Tamam mı kral? Benedetta daha tatlı duruyor şimdilik. Daha sonra ondan sonraki gelecek kahraman Bart. Bunun ismini de Barat yaptılar ve böyle efekt eklediler. Yalnız şöyle bir şey var. Bakın Benedetta etkinliği olacak. Oradan bedava da verebilir. Veya aynı Yuzong gibi ödüller de verebilir. Bunu tam bilmiyorum. Ama bu etkinlik de olacak, o kesin. Tamam mı kral? Ondan sonra da Prototti gelecek. Ve bunun karısı gelecek arkadaşlar. O da nasıl olur bilmiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Elimden geldiği kadar, bildiklerim kadar sizi bilgilendirmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Time to witness the handsome.
Adaletsizliğin sonunu getireceğim.
To me, fun. <laughs> To me, fun is all that matters.